Videoda küfür ettiğimiz için sildik o videoyu. Şimdi videoyu bir daha yapıyoruz. Şöyle şu kremden süreceğiz azıcık. Şöyle alayım ben. Allah. Yanaklarım kıpkırmızı olduğu için.
Sokapoku, sokapaçi, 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 sokapaçi.
Duru.
Soki poki. <laughs> Arkadaşlar abla da öyle bir yapmış ki yemin ederim. Oldu mu?
Arkadaşlar yani tam bir bakım vlog yapacağız. Ben yarısını silmiştim. Sonra tüm yüzümüzü yatırıyoruz. Şimdi saçımızı tarayalım. Şöyle.
Asme yapmasak olmaz.
ASMR.
Gelmiyor mu?
Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber makyaj yapacağız. Makyaj malzemeleri.
Hayır.
Ay pardon. Oha bu ne lan? Oha! Arkadaşlar bunu sürmek isterdik ama izin vermiyorlar.
Çok olmuş.
Pardon. Arkadaşlar şunlarımızı da başlayalım.
<laughs>
Nasıl oldu acaba? Şöyle. Arkadaşlar şunu şuralarımıza da sürüyoruz. O yüzden şunu şöyle yapalım.
Sanki duş alıyorum. <laughs> Allah'ım çok komik. Arkadaşlar bu arada daha önce hiç benim sesimi duydunuz mu?
Ben duydum.
Aa, rimelimiz vardı kız benim.
<laughs>
Maskaralı. <laughs> Zaten rimele maskara deniyor. Kirpik şeyi. Bu ne? Yok. <laughs>
Oh.
Arkadaşlar bu arada bu oteli tavsiye ederim.
Solis. Evet, Kayabelek.
Kaya Uludağ.
Ha pardon.
Kaya Uludağ, Antalya'da da Kaya Belek diye bir oteli var.
Hı hı.
Yazın Antalya'ya geçiyor. Kışın buraya geliyor. Biz hep
İki şubesi var. Oradan oraya dönmüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, benimkisi yanlış söyledik abla. Biz çok sık beraber video çekmiyoruz çünkü o aralar kusabiliyoruz.
Arkadaşlar.
Benim burnum çok büyük görünüyor değil mi? <laughs>
Hi baby. Şunu alıyorum. <laughs> Şöyle birazcık. Elimi alıyorum.
Gel merhaba. Kanka! <laughs>
Kanka ne tövbesi.
Ay abla. Ben bir havlu alıp geliyorum.
Hadi kulağımızı delelim. Şimdi başka ne yapabiliyoruz aşkım? Ha, şundan sürelim.
Arkadaşlar geldim şimdi ellerimizi yıkıyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Avustralya'dan geldi.
Wow.
Bana da vereceksin bu arada.
Eline süreceksin.
Arkadaşlar el kremi, el bakımı şimdi. Şöyle şöyle bir şey. Ürünün markasını gösteremem.
Yeter.
Bir annem.
Ben de kendime süreceğim.
Şöyle şöyle.
Elimi, elim, elim. O sırada yarın şey oluyormuş.
Ellerimizi yıkıyoruz. Ne?
Elim.
ASMR sus.
Bu nasıl kapanıyordu? Hı.
Sabunu çalsam mı?
Arkadaşlar biz burada otelde şu an tekiz.
Hı hı.
Annemler aşağıda.
Lan tek değiliz, odada tekiz.
Odada tekiz.
Anneanne, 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 anneanne. Benim anneannem yaşlı.
<laughs> Sen anneannen kaç yaşında?
Onunkisi genç. Anne gibi. Anneannemizin yaşını bilmiyorsan 100-800 bin.
60 yaşında benim.
Evet 60 yaşında. Ay.
<laughs> Dedemiz de 70. Benim de dedem 70.
Benim dedem.
Benim dedemden büyükmüş. Yapma. Suyla oynama. <laughs> Yapma anda.
Arada. Ya ben bir şey yapıyorum.
Elimi. Aa gözüm yandı. Arkadaşlar kolumda da varmış. Vay anam vay.
Benim elimde varmış, buraya sıkarken şimdi. Alini, alimi alımı, yüzümünü öldürme bak.
Hey aman. Hay aman hay.
Bu arada samimi dedim.
<laughs>
Samimi.
Abdullahi. Allahu Ekber tövbe yarabbim. Avlu nerede kanka?
<laughs>
Abdest aldım kankacığım. Arkadaşlar bu arada size dünyanın en komik saç kurutma makinesini gösteriyorum.
Oha!
<laughs> Bunu böyle çekiyorsun. Oo, oluyor. Çok komik değil.
Ben de göstereyim bir saniye. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar yamulmuş kafaya benziyor. Bakın. Çekiyorsun açılıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ben takamıyorum öyle değil. Aa!
Arkadaşlar videomuz bitti mi?
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Dur dur şunu kapağını kapat.
Bye bye.